Haftalık tarot yorumunuza hoş geldiniz. 26 Şubat 3 Mart haftası için Başak Burcu bakalım sizi neler bekliyormuş bu hafta. Bakalım bakalım. Evet. Başak Burcu için 26 Şubat 3 Mart arası tarot falı yorumu. Haftalık tarot falı. Bu aralar melankolik durumda olabilir misiniz arkadaşlar? Özellikle bir hava burcu insanıyla. Belki sevgilinizdir, belki bilmiyorum, artık uzun zamandır hani tartışmaların olduğu bir ilişkinin veya tartışmaların olduğu bir arkadaşlık, bir ilişkinin dediğim gibi sanki bittiğini ama bu bitmenin artık size çok yararlı olduğunu veya şöyle söyleyeyim, mesela atıyorum iki tane durum görüyorum, bakalım. Tabii herkes için farklı olacak da şu şekilde, mesela birinci durum. Eğer bir insanla berabersiniz ve ama sürekli kavgalar oluyor. Artık sürekli bir kavgalar oluyor veya sürekli sizin güveninizi kıracak hareketler yapıyor. Bu kişiyle bu ilişkiyi bitirmenizin sizi daha da rahatlatacağını görüyorum. Özellikle hava burcu bir insansa veya bu sürekli kavgalar yaşadığınız, işte sürekli sıkıntılar yaşadığınız insanla ilgili sorunları mesela atıyorum sevmediği bir hareket yaptı değil mi? Mesela sen diyorsun ki bunu buraya koyma, bu beni rahatsız ediyor. O da sürekli gelip bunu buraya koyuyor, bunu buraya koyuyor, bunu buraya koyuyor. Bu hafta sanki bu sorunlarınızı, bu sıkıntılarınızı bu kişiyle paylaşıp bu şeyin tartışma, hani bir konuşma sonucunda, bir tartışma sonucunda iyileştiğini görüyorum. Bunu söyleyebilirim. Dediğim gibi iki durum var. Herkes de tabii ki de farklı durumda şeyler uygulayacak. Bakalım. Başak burçlarım için. Ay bu kart herhalde herkese geldi. Şaka gibi. Bu hafta daha hızlı oluyor. Genel olarak her şey daha hızlı oluyor. Veya dediğim gibi eğer şu anda mesela atıyorum siz zaten tartışmanızı yaptıysanız bu insanla ve artık küsmüşseniz bu kişiden sizden bir özür geliyor. Bunu söyleyebilirim. Şöyle. Şöyle görüyorum. Bu özürü siz de dileyebilirsiniz. Belki siz de yaptığınız, fark ettiğiniz bir durum var. Yanlış yaptığınızı fark ettiğiniz bir durumu özür dileme gibi olabilir. Bu kişi şu anda dıştan soğuk duruyor. Bu tartıştığınız kişi artık, hani artık bilmiyorum tabii şu anda nasılsınız ama sanki tartışıp da soğumuşsunuz da ikiniz de birbirinizden bir hareket bekliyormuşsunuz gibi, onu söyleyebilirim. Yani ikiniz de diyorsunuz ki mesela siz diyorsunuz ki ben bakmam, hani ben şey yapmam, işte hani bir tık daha böyle nasıl diyeyim gurur yapıyormuşsunuz gibi. Bu kişi de aynı şekilde hem gurur yapıp hem de dışa doğru böyle daha soğuk gösteriyor gibi kendini, anlatabiliyor muyum? Hani umurunda değilmiş gibi davranıyor. İkiniz de birbirinizden bir adım bekleme şeyi var. O özür dilesin. Karşı taraftaki o özür dilesin. Bu şekilde bir hani sanki böyle bir atışma durumu görüyorum. Başak Burçları bakalım.
Başak Burçları için. 26 Şubat 3 Mart arası. Bu bir eksiniz mi ya arkadaşlar? Demek istemiyorum. Eks okumasını hiç sevmiyorum ama hani eksinizle acaba böyle bir şey olabilir mi? Yani işte dediğim gibi bizim sorunlarımız vardı. Biz ayrıldık. Ayrıldıktan sonra şey yaptık. İkimiz de böyle baktık şey olmuyor artık. Ayrıldıktan sonra ikimiz de birbirimizden şey bekliyoruz, özür bekliyoruz. O kişi sizden özür bekliyor, siz de ondan özür bekliyorsunuz. Biriniz gurur yapmış, biriniz de dışarıya soğuk davranıyor. Sizi sanki hiç umurunda değilmiş gibi davranıyor. Bu şekilde arkadaşlar hani şey bekliyorum sizi. Sanki böyle hadi dese de barışsak diye şey yapıyorum. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim ki gururunuz, tabii ki de gururlu olmak güzel ama hani fazlası da bence zararlı. Anlatabiliyor muyum? Eğer eksinizse de hani küstüğünüz bir insansa da şunu bilin. Ben bu insanla güzel zamanlar geçirdim mi? Bu geçirdiğim güzel zamanlar geçirdiğim kötü zamanlara göre çok daha fazla mıydı? Hani bunlara bakın ve evet güzel, güzel geçirdiğim zamanlar çok çok daha fazlaydı diyorsanız ve artık bu insanla hani bu küslüğün bitmesini istiyorsanız tabii ki de gurur önemli ama bence adım da atabilirsiniz. Çünkü iki taraf da birbirinden bekliyormuş gibi geliyor. Yani hani veya işte bu adım atmak için korkma durumu da var. Hani ben gururumu şey yapmak istemiyorum gibi de aynı zamanda. Bakalım. Başak Burcu için. Başak Burcu için. 26 Şubat 3 Mart. Ha sanki iki taraf da gururunu yenemiyormuş gibi ama iki taraf da barışmak istiyormuş gibi görüyorum. Evet yani barışmak istediğiniz belli. Ay, bu aralar genel olarak ev konuları da hani işte ikili ilişkiler konuları da genel olarak bu hafta şey olmuş artık. Dediğim gibi tabii ki de gurur güzel ama hani düşünün ya, eğer bu kişiyi kaybetmeye hani sonuçta bu atarın sonu o şeye de gidebilir yani, anlatabiliyor muyum? Bu küslüğün sonu artık hiç görüşmemeye de gidebilir. Siz bu kişiyle veya bu kişi sizinle hiç görüşmemeye dayanabilecek mi? Onu söylüyorum. Yakın zamanda özellikle karşı taraftan şimdi hava burcu olan insandan, hava veya ateş burcu olan insandan karşı taraftan sanki böyle bir oradan karşı taraftan bir adım gelecekmiş gibi düşünüyorum. Fakat size de şöyle bir uyarım var. Bu kişiden küçük bir adım geldiğinde de işte atın üstüne binip de hani ben daha üstteyim, hani daha çok uğraşsın, daha çok bana daha çok naz yapayım tarzında bir tutum sergilememenizi söylüyorum. Onu da söyleyeyim. Hani bu kişi size özür dilemek, işte barışmak için adım attıysa ve siz de barışmak istiyorsanız bunu belli edin yani barışmak istediğinizi hani belli edin. Çok fazla böyle naz yapayım, işte arkamdan daha koşsun, burnun yerde sürsün tarzında da bir davranışın doğru olmadığını düşünüyorum tabii ben. Başak Burcu. Başak Burcu. 26 Şubat 3 Mart için alalım. Başak Burcu.
Dediğim gibi gurur yapmamanızı öneriyor size kartlar. Diyor ki tamam sen bu insanı hani birazcık daha sürünsün, birazcık daha naz yapsın istiyorsun ama yani hani acaba çok da hani böyle gurura şey böyle gururu inada bindirme diyor yani. Anlatabiliyor muyum? Bakalım Başak Burcu için 26 Şubat 3 Mart için başka. Bakalım. Allah Allah. Başak Burcu acaba şu anda boşanmayı düşünüyor olabilir misiniz? Hı? Yani sanki bu kişiyle aranızda olan şeyler acaba boşanmayla da alakalı olabilir mi? İşte bu eşinizle acaba boşanma konuşmasını yapmak için. Ama şey de görüyorum hani nasıl görüyorum ilişkinizi biliyor musunuz? Aslında bir tık toksik bir ilişki. Hani böyle küstüğünüzde çok şey küsüyorsunuz, tam küsüyorsunuz. Barıştığınızda da tam böyle sevgiyle hani sürekli böyle bir döngü içerisindeymiş gibi de. Hani artık bu döngüyü kırmak için acaba ayrılma, tamamıyla ayrılma kararı mı alıyorsunuz? Onu da soracağım. Dediğim gibi genel olarak toksik bir ilişki olarak görüyorum. Yani hani eğer bu durumdaysa sürekli fark ediyorsanız sürekli küsüp barışma, sürekli küsüp barışma, sürekli böyle bir şey oluyorsa buna da eğer dediğim gibi eğer bu kişiyle barışmak istemiyorsanız da barışmayabilirsiniz de. Ama eğer barışmak istiyorsanız da gururu böyle artık inada bindirmenin bir şeyi yok. Şu kartları birazcık daha almak istiyorum. Başak Burcu. Acaba yakın zamanda bu kişiyle alakalı aldatmadır veya üçüncü kişiyle alakalı bir şeyler mi duydunuz? Onu da sormak istiyorum. Sanki bu hani olmuş işte şey olmuş sürekli kavga barış kavga barış işte mesela şimdi küstünüz. Bu küstüğünüzde bu kişi sizle tekrar barışmak istediğinde sanki siz bunun bir sırrını öğreniyorsunuz da böyle bu sefer kesin bitti tarzında bir tavır koyuyormuşsunuz gibi görüyorum. Yani hani anlatabildim mi demek istediğimi? Sanki sürekli küs barış küs barış bu sefer küstüğünüzde tam böyle barışacakken bir bilgi alabilirsiniz. Bu kişinin üçüncü kişilerle yaşadığı bir şey hakkında bir bilgi alabilirsiniz. Veya sizle hani nasıl diyeyim sakladığı bir sırrı öğrenme tarzı bir şey olabilir. Ve bu sefer kesin bitti deyip işte ayrılığa, boşanmaya eğer evliyseniz de boşanmaya giden veya hani tam olarak boşanma veya işte tam olarak ayrılma olmasa bile gerçekten aranıza işte böyle ayıracak hani bir şey görüyorum. Genel olarak bu şekildeydi. Başak Burcu umarım beğenmişsindir. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Haftaya görüşmek üzere. Belki deste seç yaparım birazcık erken. Ama bilemiyorum. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.